Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sunar.
Evet arkadaşlar, ilk rounda sıcak bir gelişmeyle başlıyoruz. Galatasaray'ın santrafor transfer gündemindeki Mustafa Muhammed Zamalek'in santrafor oyuncusu ile ilgili olarak Uğur Karakullukçu Mısırlı meslektaşı Muhammed kardeşimizle görüştü. Bu Muhammed Salah değil, bizim Mustafa Salah da değil. Ee, hangi arkadaşla görüştün Mısır'dan?
O da Muhammed. Şu adın, diğer adını söyleyeceğim. Burada da
Evet, diğer ver de karmaşa olmasın. Çünkü Mısır'da erkeklerin üçte biri ya Mustafa ya Muhammed, normaldir.
hemen şey dur. Bu kısmı bir daha çekeriz. Şey yapmayayım böyle. Muhammed Münir. Bak.
Tamam, yo çektik işte Muhammed Münir.
Tamam.
Evet.
Muhammed Münir.
Evet.
Kesme kısmında aslında. Böyle ki arada kestiriyoruz böyle şeyler.
Evet. Evet.
Muhammed Münir'le konuştum.
Ne konuştunuz?
<clears throat> O bana Türkiye'deki hani yaklaşımın, beklentinin ne olduğunu sordu. Biraz hani bu taraf ile ilgili konuştuk ama bana verdiği son bilgi şu. Yaklaşık iki saat önce konuştum. Bugün kesin bugün iş bitecek, belli olacak. Çünkü e, zaten hani hem maç kadrosuna da yazılmadı hem de bu e, bununla ilgili zaten Zamalek kulübünün demeçleri var dedi. Kesinlikle Saint-Étienne'i istemiyor Zamalek kulübü. Biraz çetrefilli bir durum. Zamalek Galatasaray istiyor. Galatasaray'ın teklifi Saint-Étienne'den iyi değil. O yüzden bu para odaklı bir şey değil. E, Saint-Étienne'le aralarındaki e, bir gurur meselesi. Yani Saint-Étienne'de bir yöneticinin yaptığı çok ağır açıklamalar var Fransız medyasına.
Zamalek'i böyle küçük görmüş.
Aynen hani bunlar bizi oyalıyor falan filan gibi. E, onlar da gurur meselesi haline getirmişler. İşte biz de büyük kulübüz vesaire. Böyle bir yaklaşımları var. O yüzden kesinlikle Saint-Étienne'e vermek istemiyorlar. Ama e, oyuncu açısından da şöyle bir durum var. Oyuncunun kişisel olarak <clears throat> bir kulübü özel tercih etme durumu olmamakla birlikte oyuncu işini menajere bırakmış. Zaten çoğu oyuncu böyle yapar. Hani kariyerime o karar versin diye.
Abu Bakar'ın dünkü röportajda söylediği gibi ben burada oyuncu olarak karşınızdayım. Bir dahaki yıl için sözleşme ne olur ne olmaz menajerime sorabilirsiniz.
Heh, yani. O, o menajer de Fransa'da da hem daha iyi olacağını düşünüyor. Biraz da daha iyi para kazanıyormuş Fransa tarafından. Ee, böyle bir durum olunca şimdi çetrefilli bir durum var. Menajer Fransa istiyor, kulüp Galatasaray istiyor. Biraz dengeleri işte Mustafa Muhammed'in yaklaşımı bozacak. Ama eğer Zamalek inat ederse Galatasaray'ın olacağını düşünüyorum. Çünkü şu sebeple Zamalek yani ya gidiyorsan git ya da kal diyor. Zamalek tutma şeyi de var. Çünkü şöyle bir durum var. Ee, olimpiyatlarda oynamak istiyor. Olimpiyatlara hazır gitmek istiyor. Ee, Mustafa Muhammed. Böyle bir durum olduğu için çok zorunda kalırsa Zamalek'e de ben hani ben top oynamıyorum kardeşim sizde diye bir rest çekebilecek bir durumda değil. Tokyo Olimpiyatlarına hazır gitmek isteyen bir profili var. Bu sebeple e, Zamalek'in eli biraz daha kuvvetli. Yani adam gerçekten ben Zamalek'te oynamak istemiyorum derse Galatasaray'a gelmek durumunda. Ee, ve bunları konuştuğumuz saatlerden aslında bir hazırlık süreci oluyor bu yayının. İşte bitiyor çekim, hemen hazırla, hazırlıyoruz bir.
Hemen verelim. Arkadaşlar bütün bu konuşmalar Perşembe günü yirmi sekiz Ocak Perşembe on dört yirmi sekiz.
on dört yirmi dört.
Benim saatim biraz daha ileri, geç kalmayayım diye. Sen zaten geç kalıyorsun o yüzden hiç...
Benimki, benimki dünyanın gerçek saati. Ali abinin kendi saati.
Ama o, ona rağmen geç kalıyorsun.
Ali Ece dünya evrenindeki saatten bahsediyor.
Hayır, ben geç kalmayayım diye ileri alıyorum birkaç dakika ama yine geç kalıyorum. Sen hiç boşuna ileri de almıyorsun. Zaten geç kalıyorsun yani.
Aynen abi, bunu zorlamaya gerek yok en azından.
Biz olsun alıştık, birbirimizden çok memnunuz yani.
<laughs> Ali Ece kendi evreninde yaşıyor arkadaşlar.
Normal.
Bunu buradan öğrenmiş olduk.
Ne, ne yaşıyorum?
Senin kendi evrenin abi. O dört dakika sen, sen on dört yirmi sekiz yaşıyorsun.
Ama niye bak?
Biz yirmi dört'ü yaşıyoruz.
Şimdi bu sene özellikle yaptım. Maçlara da yetişmek kolay değil. Çok maç var.
Mantıklı abi.
İlk kez bu hafta için maç yok ve biz o yüzden hani transferin son üç günü sadece bu transfer konuşmamız. Zaten transferi daha çok izliyorsunuz. Şimdi birbirimizi yemeyin, birbirimizi seviyoruz, takip ediyoruz, okuyoruz falan. Bir de bak mesela bu programda da Uğur Karakullukçu ara sıra ben konuşurken cep telefonuna bakacak. Tıpkı Serdar Ali'nin son nokta olduğu gibi. Çünkü bırak saygısızlığı, bakmazlarsa saygısızlık olur. Çünkü ben söylüyorum ikisine de. Çünkü özellikle Fenerbahçe transferinde Serdar Ali'nin İrfan Can'la ilgili açıklamaları orada canlı olarak alıyor. Birazdan Uğur Karakullukçu da Galatasaray transferinde benden habercilik olarak, doğal olarak çok daha önde olduğu için inisiyatifi ona bırakıyoruz. Birazdan bakacak. Bakım açtı baktı işte. Bakması var mı son dakika?
Ee, sen dedin diye bir yazayım madem öyle bir yazayım da bir dönmüş oluruz belki.
Evet, hemen yaz tabii. Hayır açıklayayım da ondan sonra. Bu, bu çocuğa da artık şey yapmayın ya.
Ya bu arada
Tamam artık kaç yıldır beraber yapıyoruz. Birbirimize saygı duymasak, sevmesek yapar mıyız ya? Yani ayrı, ayrıca program yaptıkça ben kendisini daha çok sevdim ya. O da ayrı bir şey. Vesile oldu abi de görüşmemize.
eyvallah abi, teşekkür ederim.
Eskiden hep telefonla görüşüyorduk.
Bir de abi zaten atıyorum Ali abi konuşurken bir şey merak ediyor ama o an konuşurken bakamayacağı için açıyoruz mesela işte kaç maçta ne olmuş, fikstüre bakıyoruz falan.
Ya öyle yani.
Yani burada bir oyun değil.
Hata olmasın, sizlere daha iyi program yapalım diye arkadaşlar.
Artık televizyon televizyonlarda da kullanılıyor, kullanılıyor zaten genelde.
Rahat olun ya. Ya televizyonlarda şu var. Mesela sizin programda ben söyledim, düzeltti sonra. Mesela Candaş sürekli telefona bakıyor ve kamera hani hepinizi dörde bölüyor ya kontrada.
Hı hı.
Yani hakikaten orada öyle bir algı oluşuyordu. Bende bile. Halbuki sonradan Candaş demiş ki ya Ali Ece'nin daha iyi bilmesi lazım. Hani ben haberciyim, hani adam şey ya, biraz önce konuştum.
Hı hı.
Biraz önce konuştum.
Aynen.
Yani hakikaten orada da canlı konuşuyor onun için.
Az önce konuştuk. <laughs>
Ha bazı programlarda gerçekten ben de izlerken yani ulan kimse konuşuyor adam, ondan sonra telefonla konuşmaya devam ediyormuş bu.
Candaş abi çok bakıyor ya. <laughs> Candaş abi onun en üst düzeyi. Candaş abi telefona bakmanın Michael Jordan'ı. Ee, benim ama o o spordur her alanda her an haber kovaladığı için.
Ama neden? Sırf sırf böyle sırf böyle spor değil. Kültür, siyaset, magazin hepsinde beş, şimdi konuştum. Biraz önce konuştum. Biraz sonuçta sonunda programını yaptı. Biz şimdi kendi programımıza devam edelim. <laughs> Mustafa Muhammed'le ilgili peki diyelim ki arkadaşlarımız izlerken programı ilk roundu transfer gerçekleşti. Mustafa Muhammed Diagne'den farklı olarak ne katabilir? Ee, eldeki diğer opsiyonlarla karşılaştırırsak taktiksel şemamızda bize neler anlatırsın?
Ee, Ali abi bence ya bir kere önce şunu söyleyeyim. Tabii ki Mısır Ligi Radarımızda olabilecek bir lig değil bizim. Standartımız, rutinimizde olan bir şey değil. Sadece böyle transferler olduğu zaman güvendiğim insanlarla konuşup oradan aldığım bilgileri aktarabiliyorum. Ya da işte Mustafa gibi özel işin olacak onunla alakalı. O zaman ancak ilgilenilebilecek bir yer. Ya ben oyuncu Galatasaray talip olana kadar tanıdığım bir oyuncu değildi. Ama kimle konuşsam referansı çok çok olumlu. Ee, Mısır tarafında e, hani takipleştiğim başka gazeteciler de var. İşte Mustafa Münir benle temasa geçti benim görüşümü almak için ama benim daha önce takip ettiğim işte bu tarz konularda paslaştığım Mısırlı başka gazeteciler de var. Konuştuğum herkes çok güveniyor oyuncuya. Bu birincisi. İkincisi profil olarak hani birkaç maçını izlediğimde edindiğim izlenimleri söyleyeyim. Bir kere hakikaten inanılmaz hareketli bir oyuncu. Diagne'nin farkı bu. Ee, şeyini bilmiyorum. Oyuna dahili vesaire onları göreceğiz ama Diagne gibi, ya Diagne biraz daha kendine bekleyen, işte kuvvetli ve e, hedef santrfor gibi ama biraz daha Burak Yılmaz gibi düşünebilirsiniz Mustafa Muhammed'i. O biraz daha koşucu. Hani sağa sola deplase olan, biraz daha fazla e, top isteyen ve topu almak için daha çok hareket eden bir oyuncu. Ya bu da Galatasaray'daki diğer isimlere de alan açacaktır. Daha hareketli oyuncu da her zaman her zaman daha faydalı bence. Ee, bizim ligimizde de hani Diagne'nin ben bu arada son vuruş kalitesinin sanıldığı kadar kötü olduğu kanaatinde değilim. Sonuçta bu adamın da bazı yaptığı şeyler var ki ne olursa olsun Premier Lig'in alt seviyesi de olsa o seviyede bir teklif alabiliyor. Ee, ama Diagne'ye göre daha hareketli olması da önemli bir avantaj. Ee, geri kalan özelliklerini izledikçe, e, Galatasaray uyum sürecini gördükçe değerlendiririz. Benimki e, yüzeysel bir analiz, onu söyleyeyim. Dediğim gibi birkaç maçını oturdum izledim doksan dakika. Bir gün çalıştım. E, bir günlük izlenimlerim bu kadar ama ben bir günlük izlenimlerle kimseye kefil olmam. Ama Galatasaray için daha iyi olacağını düşünüyorum. Diagne'den kesinlikle daha iyi bir e, tabloyla karşılaşacağımızı düşünüyorum. O da oyuncu profilinin e, Galatasaray'ın arkasındaki santrforun arkasındaki dörtlüye daha çok yarayacak bir profil olması.
Büyük ihtimal Fatih Terim Hoca da aynı son cümlendeki gibi düşünüyor. Zaten diğer transferlere de bakarsak ve son maçlarda Babel'i orada oynatmasına bakarsak oynatacak oyuncu. Yani arkadaki üçlüyü de oyuna dahil edecek oyuncu gerekiyor. Bence de Diagne'in şöyle bir yani özetlersek Diagne'nin üç boyutu var. Bir, yani hep söylemek istediğim o. Şakayla karışık söylüyorum ama gerçekten bu Diagne'nin böyle bir sürü olaylar oluyor. Kendi çevresinde kendi mesela yol açtığı sorun oluyor ama bunlardan hiç etkilenmeden, hiç siniri bozulmadan çok rahat, cool, kopuk yani yaşaması.
Çok kaliteli bir deli ya.
Yani böyle bence çok iyi bir şey. Hep mutlu birisi. Ben o yüzden yani keşke ben de öyle birisi olabilseydim diyorum.
Bir şey muhabbeti vardı ya işte e, Galatasaray futbolcular işte taraftar grubunun hesabını unfollow etmiş falan. O da takip etmiş. <laughs>
Ya o olur hani çok hakim değildir.
Ya muhtemelen muhtemelen aynen.
E, sonuçta Türk bir oyuncu değil.
Çok komik ya.
Taraftar gruplarını, Türkiye'deki taraftar sosyolojisine hakim olabilir. Oradan değil.
Muhtemelen de doğru değil bu arada. Muhtemelen zaten ediyordur.
Ben şeylerin hastasıyım mesela.
Ama çok komik yani. Tam Diagne'ye uygun bir senaryo yani.
Ben şeylerin hastasıyım. Hiçbir hatan olmamış gibi gidiyorsun. İşte kuaförde bence çok da yakışıyor. Yani ben de futbolcu olsam onu çok yapmak isterdim abi. Her maç öncesi ayrı bir Tabii o kadar uzun bana fenalık basar da keşke öyle bir olmasın diyorum. Mesela yıldızlar yaptırıyor, kafaya yakışıyor. Sarı kırmızı böyle renk attırıyor. Çok güzel oluyor. Ben de mesela şimdi örnek veriyorum. Beşiktaş'ta oynayınca kolay. Siyah beyaz yapması kolay da mesela. Bir takım söyle hani renkleri şöyle uçmuş.
Bordo mavi.
Mesela ha mesela Trabzonspor'da Trabzonspor'da değil de mesela kendi hani o takımlardan örnek vereyim.
Bordo mavi yaptırır mısın?
Mesela Celtic'te oynarken abi yeşil beyaz zordur. O şu arkadaki yeşil fonu açık yeşili yapmak, çim yeşilini yapmak çok zordur, anladın mı?
Hmm. Siz tabii görmüyorsunuz. Bu green screen olduğu için.
Yani büyük ihtimal böyle saça zarar verir, şey olur, kuaför seni uyarır ama önemli değil.
<laughs>
Onları yapınca Diagne tamam ya. <laughs> İşte bitti ya, hiç gerisi önemli değil. Bir de tabii işin ciddi boyutuna bakarsak bütün bu mesela eski takımı Kasımpaşa'da da Mustafa Denizli Hoca hep anlatıyor. Ben sormuştum ya hocam siz buna maske takmayın diyorsunuzdur. Oğlum diyoruz tabii ki dedi. Biz de Mustafa Denizli. Tabii hocam yani benim nikah şahidimiz onun dışında İstanbul üç bin şampiyonuz. Yine takıyor adam, nasıl olabilir? Nasıl olacağını anlarsan sen çok başarılı biliyorsun. Ben anlayamadım nasıl olabilir diye. Yani bu umursamazlığı bir yandan onun gücü de mesela son pozisyonlarda, son vuruşlarda da acayip soğukkanlılık olarak geri dönüyor. Bak mesela şu son zamanda attığı gollerden bir tanesi. Onu o top gelirken o böyle altı pasın sol direğe doğru koştu. Çok güzel bir gol attı ya. Ya böyle böyle gol kralı oluyor. Sırf penaltı atarak değil ki, penaltı da büyük bir soğukkanlılık gerektiren. Penaltıda başarılı olmak için çok soğukkanlı olman gerekir.
Abi bir de Diagne penaltıların çoğunu kendi alan bir oyuncu zaten. Yani e, özel özelliği o.
O da var. Genelde de şöyle olur. E, teknik direktörlerin yarısı faul yapılıp takıma penaltı kazandıran oyuncuya penaltıyı attırma taraftarı değildir. Ama Diagne'de o huyda olan teknik direktör tam bu atsın çünkü çok soğukkanlı.
Kulüp Brugge'den ondan kovuldu. Yani penaltıyı ben aldım, ben atacağım diye alıp kaçırdı yani.
Evet. <laughs>
Yani adamın...
Oradaki hocanın da biliyorsun prensibi o. Hayır diyor işte penaltıyı aldıran falan değil. Penaltıcı var o kullanacak diyor.
Bu part bitti ama voleyde daha konuşulacak çok şey var. Ayrıca abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sundu.